Nedir bu? Pis su tankımıza yeni sistem. <laughs> Yollarda iş beceriyoruz yine.
Baba. Baba. Sıfır sıkıntım.
Tipe bak. Tipe bak.
Gel. Çek fiyatları çek. Hortumumuzu beğenmeyin.
Hortum fiyatı arkadaşlar. <laughs> Şu an Koçtaş'tayız.
Anne beni göster.
<laughs> Çılgın.
Ha, bak böyle bir şey olabilir mi? Sarma ama onu da nereye koyacağım ya?
Hmm. Evet, neler aldınız?
Neler aldık işte. Tankımızı boşaltmak için arabanın altına yatıyorduk.
Evet.
Şöyle bir boruyla bir de bir yeni bir vana aldım. Baştan sistem yaptım ya kafamda. Depoya takıp bunu uzatacağım. Direkt arabanın dışından açmalı olacak. Yoksa boşaltamıyoruz suyumuzu.
Diğerleri?
Arkadaşlar.
Şu arkadaşlar ne için?
Sokaklarda yerel etme. Bunlar işte bazı dolaplarımız açılıyor. Bu elimdekiler de işte bunun çeşitli aparatları.
Aparatları.
Sineklik aldık. Ha, bak.
Buzdolabımız açıldı.
Böcek, sinek böcek için şöyle bir şey alabiliriz ama çok pahalı. yüz kırk dokuz lira.
Evet, her şey çok pahalı.
Anne. Ben nerede sunacağım?
Kestirdik.
Ekrem mağara adamlıktan çıktı. Tıraş oldu. Ha?
Abi şimdi.
Yani Koçtaş'ta girmediğimiz delik kalmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Her türlü şeye girdik yani, ayrıntıya.
Arkadaşlar.
Ben diyorum gidelim yeter artık. Ama Ekrem doymuyor. Çok seviyor. Teknik adam Ekrem.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet. Çocuğumuz da <laughs> çıldırdı. Aşkım artık çıkalım mı bebeğim? Hala bakıyor.
Koçtaş'tan pratik sineklik aldık. Köşeleri şöyle bantladım. Arkaya da yaptık cırt cırt. Hem çıkıyor pratik. Çok cırt cırtlı böyle.
Yapışkanlı herhalde değil mi?
Bak hemen toplayıp istediğiniz anda yine buraya cırt cırtını takıp hani gidip bir sürü para verip sineklik yaptırmaya gerek yok.
Hmm.
Bak, taktık.
Biz aslında perde almıştık. Ama perdeyi bir türlü kestirip kısalttıramadık işte.
Şunu şöyle birazcık daha bu tarafa alayım.
Şeylere de yaptı.
Bak, bu kadar pratik.
Pencerelere de yaptı sineklik.
Şöyle düzeltelim mi?
Düzelt bakalım. Ne kadar aldık aşkım bunu?
Pratik bir. Arka cam için de aldım. Bu kapı için aldım elli dokuz lira.
Hmm.
Arka cam için aldım otuz liraydı. Aa, çok da pratik. Yani en azından bu kapı için tabi bunu şey yapamadım bir türlü.
Yani normalde perde yapılabilir
Sanırım şöyle biraz daha buraya alıp.
ama hani perde yapmak istemiyorum diyenler de böyle pratik bir şeyle yapabilir.
Vallahi elli liraya böyle bir çözüm güzel.
Biz perdeyi ne kadar aldık? yüz, yüz seksen, yüz doksan mı? Öyle bir civar bir şey aldık. Normal ev perdesi yani.
Kaynıyor.
Hı, kahvaltı hazırlıyoruz. Kahvaltımızı yapıp yine işlerimize bakacağız. Antalya'dayız şu anda. Manavgat'ta bir tane karavan kamp alanına girdik. İnternetten araştırdık. Yani bize en yakın Isparta yolu üzerinden hani en yakın olarak oraya karar verdik. Girdik. Güzel gibiydi. Sonrasında denize üç yüz metre görünüyor. Dağ tepe aşıyorsun. Yani kaldığın yerle e, denizin arasında koskocaman bir golf sahası. Onun dışında bir sürü diken, ot, çöp var. Ee, onun ön, tabii denizi kontrol etmeden önce kalınabilir diyorduk yani. Güzel, fena değil. Sonrasında tabii denize gittik, baktık çok çabuk derinleşiyor ve aşırı bulanık ve dalgalı denizi. Sonra alanda neler eksikti?
Ya kamp alanında şimdi su var. Ya önce şey söyleyeyim. Arabayı park ediyorsun. Araziye doğru bakıyor arabanın kapısı. Öyle park ettiriyorlar. Hemen arabanın sağ ön tarafında bir tane çeşme kalıyor. Elektrik yaklaşık beş on metre ileride bir tane priz var. Arabaya elektrik çekmek için uzun bir üçlü prizin olması lazım. Şeyi çekemiyorsun. Arabanın pis su deposunu boşaltabileceğin yer yok. Toprak çeşmeyi açıyorsun, arabanın önü komple çamur oldu. Orada oturmamızı söylüyor. Evet, kalınabilir belki. Kalmak istemiyorsan kalabilirsin. Hani karavanla gidiyorsun, karavanın hiçbir imkanını kullanamıyorsun. Suyunu boşaltamıyorsun. Aldığın suyu boşaltamayacaksın bir yere. Depon doluysa. Biz mesela şimdi yola çıktık. Depomuzun, yani pis su depomuzun yarısı dolu zaten. Ben orada boşaltırım diyordum. Boşaltacak hiçbir yer yok. Suyumu alsam, arabamın kendi imkanlarını kullansam suyu boşaltamayacağım. Taş çıkar. Yani elektrik çekelim, termosifonumuzu çalıştıralım dedim. Elektrik çekemiyorsun. Yaklaşık on metrelik bir kablom olması lazım ki buradan dolandırayım, çekeyim elektriğini. Hiçbir imkanını kullanamıyoruz. Sadece alanı kullanacaktık. Deniz bildiğiniz böyle çayırlık bir alandan geçiyorsun. Diken, Eymen'in hatta ayağı çizildi. Diken, dik, he, dikene sürttü ayağını.
Çizilmedi canım. Bildiğin yırtıldı yani üç yerinden.
Yani öyle bir araziden geçiyorsun yani. Böyle botlu, kamuflajlı falan gitmen lazım.
Böyle ayakları yırtıldı bildiğin çocuğun.
Bizim kendi değerlendirmemiz, bu tarz yerlere gitmeden önce imkanları arayıp iyice sormak lazım. Ya da varsa mümkünse e, WhatsApp fotoğraf, WhatsApp'tan fotoğraf falan almak lazım bence yani.
Ücretli bir yer. Ücretsiz yerler bence daha mantıklı. Yani mesela e, Manavgat Belediyesi'nin tahsis ettiği bir kamp alanı var. E, internet üzerinden yine araştırdık, baktık biz.
E, yorumlarına baktım. E, bunlar da çok güzel. Aradım. E, söyledikleri şey şuydu. Aradığımda yetkili bana e, çok geç kalmışsınız. Biz Şubat'tan beri rezervasyon alıyoruz. Mümkün değil diyor. Aylar sonrasında size randevu verebiliriz diyor. Manavgat Belediyesi tahsis ettiği kamp alanı. Demek ki çok yani çok güzel bir yer demek ki ama hani e, çok fazla kamp alanı var.
O kadara da gerek yok ya.
Biz de şimdi kamp alanları konusunda hiç e, tecrübeli değiliz. İlk kez hani girelim dedik. E, ilk tecrübemiz kötüydü. Şu an e, Ekrem'in araştırdığı başka bir yer var. Oraya gidiyoruz. Bakalım, umarım e, orasından memnun kalırız.
Anne.
Hı.
Şarkı ekler misin?
Tamam, eklerim.
Var ya.
Hı hı. Merhabalar. <laughs> Her gün ayrı bir kampta. Bu köy kamp alanı mıydı?
Evet, Mutluköy ta- Mutlu Tatil Köyü. Girdik, içeride kalıyoruz. Yanımıza geldi iş makinesi, kamyon. Sahibine diyorum abi hayırdır bunlar? Ya işte buraları düzleyeceğiz de diyor. E şimdi mi diyorum biz buradayken? Ne kadar sürecek diyorum. E, bir iki yüz kamyon hafriyat gelecek diyor. Buyurun. Biz de koşar adım kaçtık. Saat şu an beş.
Dün bir yere daha gittik. Hatta bahsetmiştik herhalde. Denizkent e, kamp alanıydı Antalya'da. Ortam fena değil gibi görünüyordu ama her şey kötüydü yani. Mutluköy kamp alanı diye bir yere gelmiştik dün. Oradan çıkıp buraya geldik. Ha böyle ormanlık, kuru bir yerdi yani. Öyle çok aman aman bir yeşilliği falan da yok. Neyse işte buraya geldik, bir gece konakladık, işte denizine girdik falan. Denizde de bayağı böyle aşıyorsun. Şehirler arası yolu falan aşıyorsun. Alt geçitten falan geçiyorsun. Yani saçma sapan. Neyse hadi denizi güzel dedik. E, tolere edilebilir dedik. Denizine gittik. Şezlongu falan yok. Güneşlenebileceğin ya da işte gölgede dinlenebileceğin bir alanı yok. Her yer özel mülkiyet diyor. Oteller. Sıcağın altında kaldık. O kadar sinir bozucuydu ki yani. Sonra tekrar döndük geldik karavana. Dedik hani gidelim buradan. Başka bir yere geçelim. Ekrem de dedi alalım. Fiyatı da uygun. Yarın bakarız başka bir yer falan diye konuştuk. Öyle de konuşurken bir baktık ki iş makineleri geliyor. Hafriyat kamyonları gelmiş. Kepçe gelmiş. İş yapacak yani. Konaklıyoruz. Kapımız açık. Zaten ortalık yanıyor, sıcak. Şimdi yeni bir kamp alanına geldik. Alanya Belediyesi'nin halk plajı galiba. Karavancılar falan da konaklıyormuş şu ileride.
Yani bu saatten sonra zaten başka yere
Millet çıkınca geçeriz.
orada.
Her gün su almaktan bıktım. Bulaşığı ben yıkıyorum yani. Arkadaş şaldır şaldır şal. Evde de su faturası niye yüksek geliyor belli oldu.
Alanya'da bir plaj kenarındayız. Ne ne plajıydı aşkım burası?
İnce kum.
İncekum plajındayız. İki gündür buradayız. Daha bir gece yattık. Dün gündüz geldik işte akşamüstü mü? Burayı da şöyle bir çözüm bulduk şimdilik. Havlularımızı asıyoruz ve <laughs> bir ucundan tutturduk. Diğer ucuna da böyle kapatıyoruz yani. Duş alırken, işte tuvalete girerken falan. O şekilde bir çözüm bulduk. Bulaşıklarımız burada. Suyunu alıyor. Sonra yerleşmeye. Alanya merkeze geldik. Limana doğru gidiyoruz.
Oğlum. Ha bak şunda da şey var. Ee, Karayip Korsanları'ndaki. Ha ileride neler var acaba? Oo Eymen bir sürü var. Gel gidelim bak, çok çeşit çeşit.